Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Sizinle hep gayrimenkul hukuk konularını konuştuk. Özellikle bazı programlarda konunun uzmanı meslektaşlarımı davet ettim. Onların görüşlerini aldım. Ama sizle bir ilk yapmak istiyorum Eyüp Bey'le. Biz bir projenin alım aşamasında tanıştık. Dolayısıyla aslında hem sizlerle tanıştırmak hem de gayrimenkul sektörüne ilişkin diğer tarafın düşüncelerini almak adına, bir müteahhitin, bir inşaat firmasının düşüncelerini almak adına sizlerle de buluşturmak istedim. O da sağ olsun beni kırmadı. Kanala davet ettik. O da kırmadı, geldi. Şu anda Antalya Konyaaltı'nda yer alan önemli bir projenin biz örnek dairesindeyiz. Örnek dairenin içerisinden bu programı yapacağız. Ama tabii ki gayrimenkul sektörünün geldiği noktada çok daha farklı, çok daha özel bir dönemin içerisinde olduğumuzu da bilerek ona yönelik hem kendisini tanıyacağız, hem projeyi aktarmasını isteyeceğim, hem de gayrimenkul sektörünün geleceğiyle ilgili konuşacağız. Hoş geldiniz Eyüp Bey.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Şimdi Eyüp Bey'le dediğim gibi bir projenin <laughs> alım aşamasında, yani ben de o kadar bayılarak dahil oldum.
Evet, aynen. Sağ olun.
O da sağ olsun önemli avantajlar da sağlayarak bize bu projenin bir parçası haline getirdi.
Sağ olun.
Ama onun ötesinde tabii ki süreç içerisinde tanışıklığın da vermiş olduğu bir etkiyle ben kendi hayatımdan da çok ilham aldım.
Sağ olun.
Oldukça genç bir kişi ama yaptığı başarılar gençliğiyle kıyaslanmayacak düzeyde. Bizim kanalı da çok fazlasıyla genç meslektaşım, hukukçu meslektaşım ve gençler de takip ediyorlar.
Evet.
Onun için öncelikle sizin o ilham veren başarı hikayenizin nasıl gerçekleştiğini aktarmanızı istiyorum. Çünkü özellikle son dönemde gençler çok umutsuz.
Evet.
Türkiye'ye ilişkin çok ciddi sıkıntılar hissediyorlar.
Maalesef.
Bu sıkıntıları da kendi meslek hayatlarına da yansıtıyorlar. Onun için belki siz onlara da bir ölçüde bir umut kaynağı olabilirsiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben şöyle kısaca kendimi de tanıtayım. 34 yaşındayım. İsmim Eyüp Mavi. İnşaat mühendisliği mezunuyum. 9 Eylül Üniversitesi. Aynı zamanda işletme lisans mezunuyum. Tabii ben ilk yıllarda illaki bir şirkette çalıştım. Gaziantep'te büyüdüm. Bir gecekonduda büyüdüm. Daha sonra üniversiteyi İzmir'de okudum. Benim bugün aslında çok hayat hikayemi anlatmaktansa biraz gençlere hayatımdan bir takım nüanslar anlatıp onlara aslında bir şeyler anlatmak istiyorum.
Tabii önemli olan o zaten.
Çoğu zaman üniversitelerde konuşmacı olarak gidip anlatıyoruz. Hatta önümüzdeki günlerde İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 250. yılı dolayısıyla da orada davetliyiz. Orada da olabildiğince anlatacağız gençlere bir şeyler. Şimdi benim ilk tabii başlangıç, iş hayatı başlangıcım veya kendi paramı, 34 yaşındayım ama bir fiil kendi paramı kazandığım 22 yıllık bir süreç var geçmişimde. Bunun son 11 yılı bir fiil kendi şirketlerimi yönetiyorum. Kendi şirketlerim dediğim şu anda inşaat anlamında 3 şirketimiz var. Otelcilik, AVM'cilik, kahvecilik, madencilik, altın ve mermer madencilik taraflarımız.
Madenciliği bilmiyordum mesela. <laughs>
Almanya'da Hamburg'da bir Fenix Bau diye şirketimiz. Milano'da Fenix Construction olarak bir şirketimiz var. Totalde 8 şirketimiz var.
Ben bunların yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Ya yaşım 34, herkes diyor ki nasıl yani 34 yaşında olur mu?
Evet, o çok enteresan.
Oluyor. Yani şu an dünyanın en büyük iş adamları zaten 30-35 yaşlarında, maksimum 40 yaşlarında baktığınız zaman olmayacak diye bir şey yok. Tamamen kendinizde özgüvenle ilgili bir şey. Ben ilk yıllarda tabii ilk 3-4 yıl kendi mesleğimde çalışmaya başladığımda bir inşaat firmasında şantiye şefi olarak, proje müdürü olarak başladım ve ilk yıllarda hep şey düşünüyordum. Ben kendi şirketimi nasıl kurabilirim? Hani ben burada zaten bu işi yapıyorsam bu işi kendi şirketimde de yapabilirim. 2011'de 12 yıllarında Bakırköy'de ilk şirketimi kurdum. Özel bir proje danışmanlık, bankalara proje danışmanlık ve gayrimenkul değerleme üzerine bir şirket kurdum. Daha sonra tabii bizim paramız yok. İlk şirketi kurduğumda hatta çok komik bir olay gelmişti başımıza. Ben şirket kuracağım. 12 bin lira bir paraya ihtiyacımız var şirket kurulumu için. Bir bankaya gittim. Dedim ki ben kredi istiyorum. Bana vermediler kredi. 12 bin liraya alamadım o dönem. Üniversiteden ev arkadaşım üzerine kredi aldım. Yani ilk şirketi kuruluşum üniversitedeki...
Benim de 5.000 lira alamayışım vardır.
<laughs> Ya bunları çok yaşıyoruz ama bunlar aslında bizi daha da hırslandıran hikayeler.
<laughs> Doğru. Çok güzel.
Böyle şeyler aslında bizi hırslandırıyor. Yani ev arkadaşımın üzerine çektiğim 12 bin lirayla kurduğum şirket bu. Şu anda inşallah holdingleşmeye geçiyoruz yavaş yavaş. Şirketimiz her alanda ilerliyor. Enerji alanında şu anda bir yatırımımız var Almanya'da. Solar enerji sistemleri üzerine. Tabii şirketi kurduk ama hani olay tamamen o zaman başladı aslında. İlk savaş o zaman başladı. İlk 6 ay çevremdeki herkese borcum vardı. Herkesten borç alarak ilerlemeye başlamıştım. Ama 6 aydan sonra o kadar çok çalışmaya başladık ki, hırslanmıştık ki artıya geçmeye başladık ve kentsel dönüşüm yasasıyla aslında benim için bir dönüm noktası oldu orası. Çünkü benim arsa alacak param yok. Yani bir yatırım yapılacak param yok.
Evet.
Mecburen kapı kapı dolaşıp insanlardan aslında arsa dileniyor. Toplu olarak bize yerinizi verir misiniz diye.
Hı.
Biz böyle başladık. 2013'te ilk projelerimize başlamış olduk. Diğer firmalarımızı kurmaya başladık. İlk Antalya'da, Bakırköy'de başladığımız projelerimiz vardı. Yani Bakırköy'de şirket kurduk. Sonra burada inşaat alanında ilerlemeye başladık. Şu an tabii birçok alanda ilerliyoruz. Antalya'da ilk ada bazlı kentsel dönüşüm projesi yapan firmayız. İlk aslında kentsel dönüşümü öğreten firmayız. Bölgeye yaptığımız projelerle değer katmaya çalışıyoruz. Şu an kıyı bandında, sahil bandında Antalya'da en büyük projeleri yapıyoruz. Bulunduğumuz projede çok kapsamlı bir proje.
Ha, şimdi yeri gelmişken onu sorayım. Çünkü Antalya için özel bir proje olduğunu bütün Antalyalılar söylüyor.
Evet, evet.
Dolayısıyla siz de aslında tamam İstanbul'da anladığım kadarıyla ilk kentsel dönüşüm projesi ama Antalya menşeli bir firmasınız ve aslında buradan Türkiye'ye yayılıyorsunuz.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ulusala daha, uluslararası. Evet, evet.
Uluslararası hatta. Dolayısıyla şu anda içinde bulunduğumuz Fenix Center Değil mi projenin ismi?
Evet, projemiz Fenix Center, Antalya'da liman bölgesinde.
Liman bölgesinde, Konyaaltı'nda.
Konyaaltı liman bölgesinde.
Hatta limanın şu anda çok yakınındayız.
Evet, 500 metre içinde marinadayız.
Zaten görüyorum da hatta dışarıdan bakınca. Şimdi bu proje Antalya için özel bir proje ve hatta ilk projelerden biri. Hatta ilk galiba, değil mi?
İlk, bu konsepte ilk.
Tektir bu konsepte. Dolayısıyla aslında şimdi her gün gazetelere manşet Antalya emlak sektörü.
Evet.
Dolayısıyla hani zaten bizim de bu programı yapmak isteyişimizin en temel sebeplerinden birincisi sizin o ilham veren hayat hikayenizin üzerinden bir emlak sektörü değerlendirmesi yapmak.
Evet.
Ama ikincisi de Antalya özelinde de neler oluyor konuşmak. Çünkü çok kapsamlı bir dönüşüm var Antalya'da.
Evet, evet, evet.
Yabancıların etkisi olduğu söyleniyor, başka şeylerin, başka etkenlerin olduğu söyleniyor ama Antalya şehirleşme noktasında da çok farklı bir noktaya gidiyor. Özellikle hani bu projeden çıkarak bu projenin özel kılan, Antalya'yı da farklılık yaratan şeyleri de aktararak Antalya'da nasıl bir kentleşme konuşuluyor onu bir aktarırsanız çok memnun oluruz.
Şimdi Antalya çok farklı bir şehir. Yani burada Çinli'ye kredi kartıyla daire satabiliyorsunuz. Taylandlı'ya daire satabiliyorsunuz. İskandinav'a, Rus'a, Avrupalı'ya, Amerikalı ve Kanadalı'ya da satabiliyorsunuz. Dünyanın bence en nadide şehirlerinden birisi. Tabii burada yapılaşma aslında çok planlı gitmemiş. Geçmişte yapılan yapılar maalesef şehri öldürmüş. İşte kıyıbanla çok yüksek yapılar yapılmış ve çarpık bir kentleşme çıkmış. Zaten Antalya çevresi tamamen tarım alanlarıyla çevrili. O yüzden çok yapılaşmak mantıklı da değil.
Evet.
Tarım alanları çok daha kıymetli çünkü. Öyle olunca mevcutta kalan arazi sayısı kısıtlı. Arazi sayısı arz da problem olunca ve talep de sürekli yükselince bir yerde Antalya ayrışıyor Türkiye'de. Hala bence konut sektöründe Antalya çok çok farklı bir noktada. Çünkü arz yok. Arz olamıyor zaten. Arz olamadığı için talebi karşılayamıyor ve şu anda Türkiye'de işte %40 zam oluyorsa bir dairedeki 3 aylık 5 aylık değer artışı veya bir yıllık değer artışı Antalya'da bunun iki katı oluyor. Tabii son dönemde Rusya-Ukrayna savaşı da bu konuda çok etkili oldu. Rusya-Ukrayna savaşı birçok yabancının da buraya talep göstermesine sebep oldu. Bu talep aslında bir taraftan yerli müşteriyi de hareketlendirdi. Çünkü kur korumalı mevduatlar bir baktı ki gayrimenkul yatırımı daha mantıklı. Kur korumalı da belli bir yerde kalıyorsun.
Evet.
Mevduatlarını bozup gayrimenkule yatırmaya başladılar. Bu da zaten piyasada az olan arzın hiçbir şekilde karşılanamaması, gelen talebi hiçbir şekilde karşılayamamasına sebep oldu. Şu an Antalya'da maalesef fiyatlar uçmuş durumda. Tabii bunda şeyin de etkisi çok fazla. Arkada bir maliyet baskısı var.
Ya peki bir köpük var mı? Herkes onu söylüyor. Yani burada bir hani Antalya özelinde ve tabii ki biraz aslında bir başka sorum da onunla çok bağlantılı olacak.
Evet.
Emlak yatırımcısı bir yatırım aracı olarak görülmeli mi?
Evet, evet, evet.
Bu fiyatlar artık akıl alır düzeyde değil. Şimdi eskiden yani uzmanlar, Ne bileyim memur olanlar gayrimenkul hayalleri kurarlardı.
Evet, evet.
Şu anda artık o hayalleri kuramaz noktalara gelindi.
Maalesef.
Onunla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ya şöyle, şu an benim mesela Bremen'de bir projem devam ediyor. Bremen'le kıyasladığınız zaman Antalya daha pahalı. Metrekare fiyatlarımız Bremen'den daha pahalı ki biz Bremen'de şehir merkezinde bir proje yapıyoruz.
Wow. Çok enteresan yani.
Ama Berlin veya Stuttgart'la, Hamburg'la kıyasladığınız zaman bizim aslında hani Antalya Türkiye'nin en iyi şehirleri, Almanya'nın en iyi şehirleri. Kıyasladığınız zaman aslında reel değerine yaklaşıyor Antalya.
Tabii.
Şimdi siz Tayland'a gittiğinizde metrekaresi 10.000 TL, 10.000 dolar, 15.000 dolardan konutlar alıyorsunuz Tayland'da ve Avrupalı gidip 10-11 saat uçuşla Tayland'dan daire alıyor. Türkiye lokasyon gereği Antalya 2,5-3 saatte Avrupa'nın her yerine ulaşabiliyorsunuz. Böyle olduğu zaman tabii böyle olduğu zaman hem Rusya'dan hem Avrupa'dan talep görüyorsunuz.
Doğrudan uçuşlar var falan.
Yani ben çok fiyatların hala yükseleceğine inanıyorum. Şöyle düşünün, biz burada 76 bin metreküp beton döktük bu projemizde.
Fenix.
Ya 180 TL'den dök metreküpünü. Şu anda 1050 TL'den alıyoruz.
Ya bu proje evet tabii bir tarafıyla da akıl almaz bir proje.
Arada 5 kat bir fark oynuyor.
Yani çok ciddi büyük bir kilometre bir AVM'si olan değil mi?
Biraz anlatabilirim projeyi.
Evet.
Projemiz Antalya'da ilk defa olan bir konsept. Türkiye'de, İstanbul'da, Ankara'da birçok projede olmuştur ama Antalya'da ilk defa böyle bir proje yapıldı. Bizim alt bazamızda yatayda 1 kilometre yürüyüş alanımızın olduğu bir AVM, shopping mall alanı var. Özellikle biz biraz da turiste yönelik yap AVM kısmımızı. Çünkü biz havalimanı dönüş aksında ve Batı Antalya'daki tek AVM'yiz. Yılda 7 milyon turist geçiyor havalimanı dönüş aksında. Bu dönüş aksı bizim için çok kıymetli çünkü turist ülkesine dönerken hediye alma ve üstündekini harcayıp gitme alışkanlığına sahiptir. O anlamda çok kıymetli bir lokasyonda. Onun üst kısmında bir ilk 6 katta otel konseptimiz var. Swiss Otel yapıyoruz ilk 6 katımızı.
Evet.
Kalan üst katlarımızı, 16 katlı bir yapımız var burada. Kalan katlarımızı rezidans olarak tasarladık. Tabii şöyle de farklı bir tasarım konsept var. Burada Swiss Otel'e işletmeye verebiliyorsunuz. Çünkü bizde turist bir ay kalıyor, 11 ay boş daire. Kalan 11 aylık dönemde Swiss Otel'e işletmeye verebiliyor. Swiss Otel bunu otel olarak kullanabiliyor. O konsepte giydiriyoruz dairelerimizi. Ayrıca Roof'ta bir Michelin yıldızlı şefimizle dünyaca ünlü bir restoran açıyoruz. Antalya'nın özellikle milyarderleri de ağırlayabilecek bir potansiyele sahip olması lazım.
Evet, hep o konuda eleştiriliyor.
Evet, maalesef yok, alternatif yok.
Yani sadece değil mi?
Yani eğlence mekanı, kaliteli bir eğlence mekanı yok. Kaliteli restoran sayısı kısıtlı.
Çok sınırlı, evet.
Bu anlamda da bir takım alternatifler yaratmaya çalışıyoruz. AVM'mizde de aslında Türkiye'de ünlü bir takım markaları getirmeye çalışıyoruz. Özellikle İstanbul'da ünlü restoranların, birçok restoranın, markanın şubelerini açacağız burada. Onlarla da birçok anlaşmalar yapıldı. Profesyonel bir firmayla ilerliyoruz işletme kısmında. Zaten bütün rezidansımızın yönetimi de Swiss Hotel, Accor grubu yapıyor olacak. Antalya için farklı bir proje. Birçok dinamiği barındıran proje. Şu an kıyı bandında en büyük proje biziz tahminimce. Totalde 108 bin metrekare kapalı alan var.
Yani herhalde Antalya'nın ihtiyacı olan projelerden biri, çünkü sadece otellere kapanan ve otelin dışında para harcama isteği olmayan bir turist profili hep konuşulur.
Evet. Aynen.
Dolayısıyla aslında bu tür projeler ve tabii ki çevreye ve Antalya'nın doğal yapısını bozmadan, ben çok hassasım, sizin de o hassasiyetinizi o tarım arazilerinden bahsederken duyunca çok da mutlu oldum işin açıkçası.
Evet, evet, evet. Kesinlikle. Sağ olun.
Müteahhitlerden bunu çok duymak kolay olmuyor. Yani sonuçta sadece para odaklı, kar odaklı.
Ya günümüzde hepimiz para odaklı bakmamamız lazım ve doğaya saygılı olmamız lazım.
Evet. Kesinlikle.
Bu konuda biz projelerimize kendi elektriğini üreten yapılar ve Avrupa Birliği'nden yeşil enerji belgesi alarak ilerliyoruz her projemizde. Çevremizde hiçbir şekilde atık üreten bir yapı, tüketen bir yapı istemiyoruz. Karbon salınımı yapan yapılar istemiyoruz. Buna göre mesela çevremize bitkilendirmeler, karbon yakalayan bitki çeşitleri kullanıyoruz. Olabildiğince çevrede böyle sıkıcı betonarme ürünler yapmamaya çalışıyoruz. Bitki ağırlıklı, doğal ürünlerin kullanıldığı yapılara özellikle dikkat ediyoruz. Şu an bizim olduğumuz alan Antalya'nın kanayan yarasıydı aslında. Öyle bir araziydi. Yaklaşık 30 yıl eski bir yapı. İçinde maalesef tinercilerin yaşadığı, kötü alışkanlık sahibi olan insanların uğrak yeri olan ve burada sürekli haber olan, işte taciz olaylarının, bıçaklanma olaylarının, kavgaların çıktığı bir alandı. Antalya'nın şehrin merkezinde kanayan yarasıydı bu arazi. Bu tarz noktalara çok odaklandık. Yani benim portföyümde hiçbir şekilde bir tarım alanının yanı veya yeni imara açılan bir yer yok. Hiçbir projemde girmedim. Çok girmeyi de düşünmedim. Genelde şehir merkezinde böyle problemli yerlerle uğraştık. Bunun sebebi aslında doğaya saygı duymanın yanında bu tarz yerler zaten sizi maddi olarak da riski en aşağı indirir. Her zaman müşteriniz vardır ve her zaman alıcınız vardır böyle yerlerde.
Değil mi? Kesinlikle.
Zoru başarmayı seviyoruz.
Evet, çok güzel. Şimdi bana tabii ben bu kanal gayrimenkul hukuku alanında yayın yapıyor.
Evet.
Ben gayrimenkul hukukçusuyum. Dolayısıyla aslında hep hukuki tarafını değerlendiriyoruz ama tabii ki kanalı izleyenler, takip edenler gayrimenkul yatırımları olan da insanlar ve sıklıkla da ben bir gayrimenkul yatırım uzmanı falan değilim. Ama sıklıkla bu sorularla da muhatap oluyorum. Dolayısıyla şimdi siz biraz önce söylediniz ama onu tekrar sizin ağzınızdan duymak istiyoruz. Yani acaba gayrimenkul yatırımı bir yatırım aracı olarak kullanılır mı? Çünkü dünyada aslında bu yani geçen senelere kadar çok kabul edilmiyordu. Durağan bir yatırım aracı olarak kabul ediliyordu. Aktife çok hızlı dönemediği için. Ama şu anda Türkiye'de özellikle son bir yılda akıl almaz fiyat yükselişleri sanki bir gayrimenkulün yatırım aracı olarak da değerlendirildiğini düşündürür hale geldi.
Evet, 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 evet. Kesinlikle.
Şimdiki noktada özellikle yatırımcı yapmak isteyen vatandaşlarımız, siz bunun yapım tarafında olduğunuz için çok daha vakıfsınız. Maliyet baskısından bahsettiniz, başka unsurlar da var. Hala yatırım olarak kullanılacak bir araç mı, bir enstrüman olarak görüyor musunuz?
Gayrimenkulde şöyle bir durum var. En kötü senaryo üzerinden gitmek lazım. Yani gayrimenkul ne zaman aşağı yönlü iner veya hangi piyasa ortamında aşağı yönlü iner?
Evet, çok doğru.
Faizi %40'a çekelim. Şu an reelde faiz %20-25 dolaylarında Türkiye'de. %40'a çektiğimizi öngörürsek bu şuna sebep olacak. İnsanlar gayrimenkullerini satıp mevduata yatırmaya çalışacaklar. Bu da haklı olarak gayrimenkulde bir düşüş yönü normalde beklentisi olacak ama Türkiye'de şöyle bir algı var. Türkiye'de fiyatlar bir yere geldiği zaman kolay kolay aşağı inmiyor. Bu malzemede de öyle, maalesef gayrimenkulde de öyle. Buna fırsatçılık da diyebiliriz aslında. Alışkanlık buraya geldiği zaman kimse aşağı yönlü çekmiyor fiyatını. Şimdi doların da düştüğünü biraz daha kötü yapalım senaryo. Dolayı da yani gayrimenkul için kötü olduğunu, Türkiye için iyi.
Tabii. Türkiye için iyi ama <laughs> doğru.
Keşke öyle olsa.
Keşke.
Hani doların da düştüğünü öngörürsek gayrimenkul yatırımcısı tamam ürünü satışa çıkarıyor ama TL veya dolar hangisi yüksekse orada sabitliyor. Artış yapmıyor ama fiyatını da orada sabit tutuyor. Yani bu şu demek oluyor. Gayrimenkul fiyatı hızla artmasa bile stabil yerinde artıyor. Yıllık %5, %6 dolaylarında artış gösteriyor ama ben hiçbir zaman düşüş yönlü gayrimenkul fiyatlarını görmedim. Çok da beklemiyorum düşüş yönlü olacağını. Antalya özelinde zaten olacağını hiç düşünmüyorum. Çünkü Antalya sadece yerli müşteri değil, dünyanın her yerinden talep görüyor. Antalya'da bunu hiç beklemiyorum. Zaten şöyle düşünün, siz şu anda ekmeği 5 liraya alıyorsunuz veya 4 liraya ekmek alıyorsunuz. Örnek veriyorum. Ekmeğin 3,5 liraya veya 2,5 liraya düşeceğini öngörmeyin.
Maalesef.
Yani hiçbir zaman ekmek çıktığı yerden aşağı inmez. Bugüne kadar görmedik, görmeyeceğiz de.
Ya bir de şimdi söylüyorsun da %40 bile olsa aslında devletin açıkladığı enflasyon oranı %70.
Bu da buna benzer bir şey. Evet.
Ben tabii ekonomist değilim ama sadece bir sıradan vatandaş, izleyici bir vatandaş olarak da söyleyebilirim. Yani devletin açıkladığı enflasyon oranının %70 olduğu bir yerde faiz oranlarının %40, %50 bile yapılsa aslında zaten maliyet baskısı olacak ve bunun dışında da Antalya özelinde tabii başka yabancı faktörü falan çok daha etkin olduğu için bu gayrimenkul fiyatlarının düşmeyeceğini maalesef benim de öngörüm bu yönde.
Evet, evet. Maalesef.
Ama tabii bu bir taraftan da şöyle bir soruyu da beraberinde getiriyor. Şimdi tabii siz daha çok lüks gayrimenkul yatırımları yapıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Özellikle yabancıya, biz yerli müşteriye değil de biraz daha Türkiye döviz getiren tarafa yatırım yapıyoruz.
Yabancıya yönelik. Yani o zaman biz istisnayız diyelim o zaman.
Siz çok nadir sizin gibi yatırım yapan Türkiye'den yatırımcımız %90 seviyesinde yabancıya satış yapıyoruz.
<laughs> O zaman.
Yani ben ihracatçı gibiyiz.
O kadar yüksek mi? Aa, çok enteresan.
Biz normal inşaat firması gibi değiliz. Biz tamamen Türkiye ihracat, döviz getiren, ihracat yapan firma gibiyiz.
Şey fark etti mi peki mesela hani Biliyorsunuz 250 bin dolardı vatandaşlık için belirlenen gayrimenkul alımı.
400 bin dolara çıktı.
400 bin dolara çıkınca sizin de herhangi bir farklılık oluştu mu?
Evet. Ya şöyle tabii bütçesi 250 bin dolar alan müşteri sayısında bir azalma oldu.
Ters etki yarattı diyorlar. Hatta fiyatları arttırdı yönünde.
Ama 400 bin dolar şöyle bir şey. Bazıları fırsatçılık yaptı bu konuda. İşte 300 bin dolar olanlar direkt 400 bin dolara çekenler duyuyoruz maalesef.
400 bine çekti.
Çok yakışmıyor. Bu müşteriyi kaçırıyor aslında. Yanlış davranışlar. Zaten Türkiye'ye gelen yabancı 250, 300, 400 bakmıyor. Vatandaş aklına koyduysa geliyor zaten.
Onu alıyor.
Hani şu an özellikle Antalya'ya gelen kaliteli, zengin yatırımcı. Daha önceki dönemlerde 50 bin dolarlık, 100 bin dolarlık dairelere geliyorlardı. Şu an tamamen vatandaşlık amacıyla geldikleri için ve ellerinde artık bir Avrupa alternatifi yok, bir Amerika alternatifi yok. En iyi alternatif, en yakın, en sıcak alternatif şu anda Antalya. Bu anlamda 400 bin dolar artış da yaptı dediğiniz doğru.
Değil mi? Evet.
Yani benden bir daire alan Rus şu anda iki daire bakıyor. 500 bin dolara toparlıyor veya 400 bin doların üstüne çıkmaya çalışıyor ki vatandaşlığı alsın.
Vatandaşlığı da sağlıyor.
Cirolarda artış olur. Belki rakamlarda bir miktar düşüş olur. Bizim açımızdan emin olun ciroda artış olur. Daha pahalı daireleri daha hızlı satarız. Ama Antalya özelinde bence daha da yükselecek. Bu talep 400 bin değil 500 bin 600 bin dolar olması lazım bence limitin. Talep de buna göre artacaktır.
Şimdi Eyüp Bey, son olarak ya tabii ki sizin de çok vaktinizi almak istemem ama şimdi Türkiye'de biraz önce söyledik, yani rakamlar 400 bin 500 bin dolarlar böyle havada uçuşuyor.
Estağfurullah.
Biraz önce Antalya'da aslında ben sürekli gidip geldiğim için de buranın piyasasında 3 aşağı 5 yukarı biliyorum.
Evet, evet.
2+1 daireler 15 bin dolaylarında kiraya veriliyor. 10-15 bin dolaylarında kiraya verilen, 25 bin dolaylarında kiraya verilen 4+1'leri falan gördükçe tabii ki sadece Antalya özelinde değil, tabii büyük şehirlerden İstanbul, Ankara, İzmir'de de akıl almaz kira fiyatları ortaya çıkıyor.
Evet, evet.
Şimdi gayrimenkul alımı zaten bir hayal noktasına geliyor birçok orta sınıf açısından ama artık barınma krizi de konuşuluyor. Sizin bu konuda düşünceniz ne?
Kesinlikle.
Yani böyle bir krizle karşı karşıya kalınabilir mi? Birinci sorum bu. İkinci sorum da siz bu işin yapım tarafında yer alan bir müteahhitsiniz, büyük bir şirketin sahibisiniz. Dolayısıyla burada acaba devlet ne yapmalı da bu barınma kriziyle insanların en temel ihtiyacı olan barınmayı nasıl sağlayabilir? Daha ucuz konut üretimi sağlanabilir mi? Mesela TOKİ'ler bu yönüyle yapıldı ama o da artık başka bir yere gitti maalesef.
Hı hı. Evet, evet.
Yani amacının dışına çıktı.
Kesinlikle.
Sizin düşünceniz ne? Böyle bir kriz var mı? Onu soralım.
Yani şu anda böyle bir kriz var tabii ki de. Yani eskiden kiracı ararken memur olsun derdik.
Değil mi?
Şu an memur olmasın demeye başladı insanlar. Maalesef hani bunu üzülerek söylüyorum. Orta segment bitti tamamen. Alt ve üst segment oluştu ve arada bir uçurum oluşmaya başladı şu anda. Şimdi Türkiye'de bu problemin çözülme Yani en iyi çözümü öncelikle maliyet baskısının azaltılması. Şimdi bizde şöyle bir algı var. Müteahhit her zaman öcüdür. İşte müteahhit bir yere yaptığı zaman orayı yakıyor, yıkıyor. Tamam, haklı sebepleri fazlasıyla var ama şimdi belli bir grup bu işi yapan firmayla belli bir grubu ayırmak lazım. Şimdi ben ihracatçıyım baktığınız zaman. Hani kendim kesinlikle o şeyde de görmüyorum ama şimdi müteahhit durduğu zaman, üretim durduğu zaman olay buna geliyor. Evsiz kalıyoruz. Ama biz doğmaya, üremeye devam edeceğiz.
Doğru.
Geçen hükümet galiba bir destek paketi açıkladı. Bence bunların bir tık daha güçlendirilmesi lazım ama Kanada'da böyle bir problem yaşandı 3-4 yıl önce. Daireler 25-30 milyon dolara Çinliler telefonla satın alıyordu. Ve Kanadalılar daire alamamaya başladılar. Hükümet bununla ilgili bir takım kısıtlamalar getirdi. Yerliye daire satışında teşvikler, vergi indirimleri, kredilerde yerliye avantajlar, maliyette fırsatçılık yapan, özellikle ürün tedariğinde fırsatçılık yapan firmalara bir takım cezalar geldi. Şimdi öyle olduğu zaman biraz daha ekonomikleşecek yapılar, yerliye biraz daha odaklanılır ve onların elleri biraz daha rahatlarsa onlara da biraz daha konut üretimi özel müteahhitler tarafından yapılır. Çünkü TOKİ her zaman diyoruz. TOKİ nereye kadar üretebilir?
Tabii.
TOKİ'nin bir potansiyeli var. Yani şu an Türkiye'de dünyada üreme devam ediyor. Evlilikler, çoğalma doğamızda var ve konut ihtiyacı da sürekli devam ediyor.
Tabii.
Durmayacak hiçbir zaman. O yüzden hem dediğim gibi yerli müşteriyi destekleyecek bir takım paketler, fırsatçı firmaları cezalandıracak bir takım ürünlerle, devletin çıkaracağı yasalarla bunlar çözülebilir. Maliyet baskısı kontrol altına alınırsa gerçekten çözülür. Şu an gerçekten birçok firma piyasada ürün bulamıyor. Pandemiden gelen ürün üretimin durması, o üretimin şu anda hani toparlanamamış olması, ham madde sıkıntıları dolayısıyla şu an zaten hem maliyet baskısı var, hem bir talep artışı var. Maliyet baskısından kaynaklı o fiyat artışlarından dolayı parası olan insanların da artık gayrimenkule yüklenmesi var. İlla ki bu fiyatlar bir yerde duracak. Belli bölgelerde fiyatlar belki aşağı yönlü de inecek. Ama şu anki maliyet baskısıyla hani ben hayal görüyorum fiyatların inilmesini. İnsanların gelir seviyesini arttırmamız lazım. Bu bana da zararlı. Yani ben bugün yabancıya satıyorum ama sonuçta benim lokomotifim bu. Benim yerliye de satmam lazım. Yoksa ben de yaşayamam.
Tabii.
Yani tek taraflı düşünmemek lazım. Bu hepimizin faydasına bir şey. Benim müşteri portföyüm ne kadar küçülürse benim şirketimin riski de o kadar büyüyor. O yüzden insanların alım gücünü arttırarak bir takım paketlerle, teşviklerle bunu aşmamız lazım.
Yani temelde aslında devletin sorumluluğunda.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eyüp Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
Aslında sizin başka konuları da konuşmak, belki başka bir programda da yaparız.
Her zaman.
Çünkü ilk başta sordum ama tabii biraz hızlı da geçtik. Aslında en önemli şey o sizin ilham veren başarı hikayeniz. Bu çok fazla olmuyor.
Çünkü insanların genel itibariyle, yani ben avukatlıkta da bunu görüyorum, genç meslektaşlarımda da görüyorum bunu. Herkes sanki doğuştan ağzında gümüş kaşıkların başarılısıymış gibi düşünülüyor.
Evet.
Onun için çok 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 özel.
Ben gençlere küçük mesaj vermek istiyorum bu konuda.
Sizin de son sözlerinizi alalım. Ondan sonra da
Ya şöyle, beni zaten ilk gören herkes, siz de o tepkiyi vermiştiniz. Kelli felli, göbekli birini bekliyor.
tabii. <laughs>
Önden bir ön yargı olunca şirketle ilgili. Şimdi ben gençlere şunu anlatmak istiyorum. Öncelikle krizler moral bozmasın. Önemli olan kriz dönemindeki fırsatları yakalamak. Ben şirketimi yani inşaat kısmını 2013'te kurdum. 2013'ten sonra Türkiye'de inen bir grafik var. Sürekli down oldu ve sürekli bir kriz ortamı.
Tabii.
Darbe ortamı, Covid ortamı, ekonomik kriz ortamı, sürekli bir kriz ortamıyla büyüdük. Ama biz kriz ortamında aslında o fırsatları yakalamaya çalıştık. İlla ki şans faktörü de var burada ama gençler krizi avantaj olarak görsün. O avantaj üzerinden yürüsün. Hiçbir zaman moralini bozmasın gençler. Şu anda ben hangi gençle konuşsam herkes bir umutsuzluk içerisinde.
Yurt dışına çıkma isteğinde.
Herkes de bir yurt dışına çıkma isteği. Son dönemde Akdeniz Üniversitesi Mimarlık Fakültesi bir tur yaptı. Gençlerle oturdum, konuştum. Herkes umutsuz, herkes yurt dışına gitmek istiyor. Bence umutsuz olmasın. Herkes önce hayal etsin. Hayal ettiğine inansın ve o yolda yürüsün.
Aynen. Çok doğru. Çok çok.
Çok ya olmayacak bir şey değil. Somut bir örneği biz varız.
Evet.
Arkamızda kimse yok.
<laughs> Kendi adıma da bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Kendimiz yaptık. Teşekkür ederim.
O açıdan gerçekten verilen mesaj çok önemli. Umarım Türkiye'de bütün bu sıkıntıları atlatırız ve daha rahat bir ortama konuşma fırsatı. Eyüp Bey, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İnşallah bir günde sizi Ankara'da da ağırlamak isterim.
İnşallah.
Çok mutlu olurum. Tekrar bizi izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Kanalı takip etmeyi, bunun gibi farklı konularla da konuşacağımızı bilmenizi isterim. Kanalı takip edip abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.